otuz bir Mayıs iki bin yirmi beş gecesi Münih'te Allianz Arena'da sadece bir futbol karşılaşmasına değil, futbol tarihine geçecek bir efsaneye tanıklık ettik. Paris Saint-Germain Devler Arenası'nın finalinde Inter Milan'ı adeta sahadan sildi ve beş sıfır gibi ezici bir skorla Avrupa'nın en büyüğü olduğunu ilan etti. Bu gece sadece bir kupa finali değil, taktiksel ustalığın, bireysel yeteneğin ve kolektif kararlılığın sahadaki yansımasıydı. Paris Saint-Germain oyunun her saniyesine hükmetti. Topun temposunu belirleyen, baskıyı yöneten, her geçişte Inter savunmasını test eden takım onlardı. Gollerin biri diğerinden şık, paslar adeta şampanya ile kutlanan bir sanat eseri gibiydi. Simone Inzaghi maç sonu yaptığı açıklamada tarihi dürüstlüğüyle futbol dünyasının takdirini kazandı. Kaybetmeyi hak ettik. Paris Saint-Germain her anlamda bizden üstündü. Bu sadece skorla ilgili değil, oyun disiplininden mentaliteye kadar tüm alanlarda eksik kaldı. Bu sözler bir mağlubiyetin ardında bile bir duruşun, bir karakterin nasıl var olabileceğinin göstergesiydi. Inter Milan gibi büyük bir kulüp adına ağır bir yenilgi olsa da bu sözler futbolun ruhuna yakışır şekilde yazıldı tarihe. Paris'in zaferinde sadece bireysel yıldızlar değil, sistemin kusursuz işleyişi rol oynadı. Orta saha üçlüsü oyunu yönlendirdi. Kanatlar rakibi nefessiz bıraktı. Inter ise oyuna hiçbir an adapte olamadı. Ne savunmada bir set kurabildiler ne de hücumda bir tehdit oluşturabildiler. Tabiri caizse Paris Saint-Germain'in yarattığı fırtına karşısında sığınacak liman bulamadılar. Bu gece futbolun sadece yetenek değil, strateji, azim ve cesaret olduğunu hatırlattı. Paris Saint-Germain yıllardır peşinde koştuğu Şampiyonlar Ligi kupasını sonunda kaldırırken bu başarının yıllar süren birikimin, hayal kırıklıklarının ve sabrın eseri olduğu görüldü. Final geceleri unutulmazdır ama bazıları sadece hafızalara değil, tarihin ta kendisine kazınır. Ve bu gece tam da öyle bir geceydi. Ben Potterball dört. Eğer videomu beğendiysen seni de aramızda görmekten mutluluk duyarız.